Hikayemize başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar, dağlarla çevrili küçük bir köyde, köklü bir aile yaşardı. Bu ailenin büyükbabası olan Ali Dede, köyün en bilge insanlarından biriydi. Ali Dede'nin torunları, özellikle en küçüğü olan Mert, ailesinin geçmişine pek ilgi göstermezdi. Mert, modern dünyaya daha fazla ilgi duyuyor, sürekli telefonuyla vakit geçiriyor ve ailesinin değerlerini önemsiz buluyordu. Bir gün, köyün merkezindeki asırlık ceviz ağacı bir fırtına nedeniyle devrildi. Bu ağaç, köyün tarihi ve ailelerin geçmişiyle özdeşleşmişti. Ali Dede, ağacın devrilmesine çok üzülmüş, bu olayın bir işaret olduğunu düşünmeye başlamıştı. Torunlarını yanına çağırdı ve şöyle dedi: Ağaç devrildi, ama kökleri hala toprakta. Ağaçlar gibi insanlar da kökleri olmadan ayakta kalamaz. Diğer torunlar Ali Dede'nin sözlerini ciddiye alıp onunla vakit geçirirken, Mert onları umursamadı. Kökler, aile geçmişi, bunlar eskide kaldı, dede. Benim ilgilendiğim şey gelecekte ne yapacağım, diyerek yanından ayrıldı. Ali Dede, Mert'in ailesine olan ilgisizliğine üzülse de sabırla beklemeye karar verdi. Bir gün, Ali Dede eski bir sandığı açtı. İçinden yıllar önce yazdığı bir mektup, eski bir saat ve bir çift eldiven çıktı. Torunlarını çağırarak, her bir eşyanın hikayesini anlatmaya başladı. Mektup, dedelerinin köydeki ilk evlerini inşa ettiklerinde birbirlerine yazdığı sözleri içeriyordu. Ailemizi, toprağımızı ve birbirimize olan sevgimizi asla kaybetmeyeceğiz. Saat, dedenin babasından miras kalmıştı. Bu saat, zaman, aileye adanmalıdır, diyerek çocuklarını büyüttüğü günlerin sembolüydü. Eldivenler, dedenin gençken ailesi için çalıştığı tarlada kullandığı emek dolu günlerin bir hatırasıydı. Diğer torunlar bu hikayeleri hayranlıkla dinlerken, Mert hala telefonuyla meşguldü. Ali Dede, Mert'e dönüp şöyle dedi: Bir gün köklerinden uzaklaştığında bu sandıkta gördüklerin sana yol gösterecek. Ama bunun için önce anlamalısın. Bir süre sonra, Ali Dede aniden hastalandı. Tüm aile, onun etrafında toplandı. Ancak bu durum Mert'i pek etkilememişti. Kendini suçlu hissetmek yerine, herkes yaşlanır, diye düşündü. Fakat bir gece, rüyasında Ali Dede'nin devrilen ceviz ağacının altında oturduğunu ve ağacın köklerinden su içtiğini gördü. Ali Dede rüyasında ona şöyle diyordu: Köklerden uzaklaşırsan kurursun, Mert. Rüyadan etkilenen Mert, ertesi sabah büyük babasını ziyaret etmeye karar verdi. Ali Dede'nin yanına oturup, geçmişte köye nasıl yerleştiklerini, neler yaşadıklarını sordu.
Ali Dede gözleri dolarak konuşmaya başladı. “Biz bu köyde aile olarak hayatta kaldık. Birlikte acılar çektik, sevinçler paylaştık. Ama asıl değerimiz, bu bağları korumaktı. Senin yolun nereye giderse gitsin, unutma, seni buraya getiren köklerin bu ailedir.” Ali Dede'nin sağlık durumu kötüleşiyordu. Sonunda torunlarını yanına çağırıp onlara bir vasiyet bıraktı. “Bu köyde hepimiz bir ağacın dalları gibiyiz. Ben kök oldum, sizler büyüyüp dallara dönüştünüz. Ama dallar kökleri unutursa, ağaç ayakta duramaz. Bu aileyi bir arada tutacağınıza söz verin.” Ali Dede vefat ettiğinde, Mert derin bir pişmanlık hissetti. Ailesine ve büyük babasına yeterince değer vermediğini fark etti. O günden sonra hayatını değiştirmeye karar verdi. Ali Dede'nin ölümünden sonra, aile her yıl bir araya gelerek ceviz ağacının devrilen gövdesinin yanına bir araya gelmeye başladı. Mert, toplantıların başını çekiyor ve büyük babasının sandığındaki mektubu, saati ve eldivenleri getiriyordu. Her seferinde şu sözleri tekrar ediyordu: “Aile bir ağaç gibidir. Büyüyüp dallara ayrılsak da köklerimiz birdir. O kökleri canlı tutmak bizim görevimiz.” Zamanla Mert, ailesinin hikayelerini başkalarına anlatan bir yazar oldu. Yazdığı kitaplarla aile değerlerinin önemini tüm dünyaya duyurdu. Kendi ailesiyle geçirdiği her anın kıymetini bilerek yaşadı. Hikayeden mesajlar. 1. Aile bağları, herkes bireysel bir yolculukta olsa da, aile bağları kişinin hayatındaki en güçlü destek noktasıdır. 2. Saygı ve sevgi, büyüklerin deneyimlerine ve fedakarlıklarına saygı duymak, aile bağlarını güçlü tutar. 3. Kökleri unutmamak, insanlar ne kadar modernleşirse modernleşsin, geçmişlerini unutmamalıdır.